Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımda daha önce hiç yapmadığım bir video yapacağım. Bu da kutu açılımı olacak. YouTube'da çok yaygın olan bir akım. Çeşitli çeşitli eşyaların bulunduğu aylık abonelik gibi bir kutu e, sitesi var ve ben de bunlardan birisi olan Woohoo Box'tan sipariş verdim. E, çok heyecanlıyım aslında. Ürünleri daha bakmadım. E, kullanma fırsatım da hiç olmadı. Bu video için sakladım. İki gün önce geldi ve ben bir önce açmak istiyorum. Videoya başlamadan önce hemen bir teşekkür etmek istiyorum size. Geçen hafta doğum günüme çok güzel dileklerde bulundunuz. Hepinize çok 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 teşekkür ederim ve kanalım elli bin aboneye çok yaklaştı. Onun için de ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani, yani bence elli bin abone benim kanalım için büyük bir e, ne denir? Bir geçiş, bir dönem olacak. Umarım kısa zamanda da elli bin abone olurum. Şimdiden abone olursanız çok teşekkür ederim. O zaman hemen kutumuzu açalım. İçinde neler varmış birlikte görelim. Evet, kutumuz böyle. Üstünde Schoolbox, woohoobox nokta com'dan geldiğini belirten de bir yazısı var. Evet, çok tatlı bir kutusu var. Hemen açıyoruz. Şey yapıyorum. Oo! <laughs> Aa! Bir sürü şey var. Ve ben Woohoo Box'ın Ekim ayı ürünlerinin olduğu kutuyu aşağı koyacağım. Linkini veya siteninkini de koyabilirim. Hangi ay isterseniz istediğiniz zaman sipariş verebilirsiniz. İlk önce böyle bir stationery stuff olan e, kalem kutuluğu var. Çok tatlıymış. Yani fazla kısa. Ben çok böyle pembeli eşya kullanmıyorum okulda ama işime yarayabilir. Çok tatlı bir kalem kutu. Şimdi hemen içini açıyoruz. Açılırsa tabii. Bu arada e, videoyu telefonla çekiyorum çünkü kamerama bir şeyler oldu. İkinci kamerama da bir şeyler oldu. Şarjı falan. Böyle çok tatlı pembe bir prenses <laughs> yazan kalem kutu. İçi de çok güzel, normal, kullanışlı bir kalem kutuluk var. İkinci olarak dikkatimi çok çeken böyle, böyle bir sürü timsahlı kalem gelmiş, renkli renkli, çok şekerler. Aşırı tatlı. Ya. Hocalarım bunları gördüğü an muhtemelen yapışacaklar. Ben çok beğendim. Fosforlu renkleri. Bakalım iyi mi? Oo, renkleri de çok iyi veriyor. Bir kalem eğer eliniz güzel boyuyorsa bu bence iyi bir kalemdir. Böyle çok tatlı timsahlı kalemciklerimiz. Sonra böyle küçük bir e, tahta gelmiş. Onu hemen açalım. Hayır, asla açamıyorum yani. Nereden açılıyor bu? Kalemi şu an yere uçtu. Kendisi de parçalara ayrıldı. Artık tahtam yok. Böyle bir tahta geldi. Ama şu an... Ve benim her zaman küçükken böyle e, büyük insanların kullandığı, böyle ofislerde sekreterlerin kullandığı böyle bir kalem geldi. Çok şekermiş bu. Aşırı tatlı. Bunu tabii ki de okula götürmeyeceğim. Öyle süs olarak duracak muhtemelen evimde. Ama bu da çok güzel. Beyaz bir kalem. Böyle bir not defteri geldi. Ee, içinde de şöyle yazılarını okuyabiliyorsunuzdur.
Böyle ayır, ayırmışlar işte kelimeler, sizce anlamı. Muhtemelen bu biraz daha geleceğe yönelik yapmak istediğiniz şeyleri veya size öğrenmenizi istediğiniz şeyleri yazmanız için çok güzel bir defter. Aslında bunu yabancı dil öğrenmek için de kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı olur bu. Evet, bayağı arkada Japonca giydirmiş yani. <laughs> Ve böyle motivasyon sözü yazmışlar. Today a reader, tomorrow a leader. Teşekkürler Baykuş. Hayatımda gördüğüm en tatlı defteri şu an kullanmaktayım. Ananaslı ve pembe. Ve dışı böyle nasıl denir bilmiyorum ama naylon gibi de değil. Çok tatlı bir yapısı var, bilmiyorum. Böyle normal çizgili bir defter çıktı içinden. Bunun kokusu var mı? Hayır. <laughs> Tıkandım bir dakika. Onun dışında böyle bir defter daha var. Çok minik, min, mini mini minnacık. İçinde neler yazıyor hemen söylüyorum. Bu da işte günlük gibi, ajanda gibi yapmışlar bunu. Ve şimdi gözlerinize inanamayacağınız çok tatlı bir kalem kutuyla karşı karşıyasınız. Yani bu herhalde kalem kutu yani. Bayağı büyük. Böyle şeffaf. Önünde de. Bunlar ne deniyordu ya? Bir şey diyorlardı bunlara. Unuttum. Bu çilekli bir kalem. İlk başka kalemimiz bu. Tükenmez. Çok tatlı. İkinci kalemimiz bir pipet olsa gerek. Tabii ki de hayır değil. İçiyormuş yanlışlıkla. Bunu denemek istiyorum. Ama bu da tükenmez. Çok tatlıymış bu da. Sarı da çok severim yani, yeni rengim sarı. Aslında çalışma masası organizasyon videosu çekebilirim. Bir sürü böyle tatlı eşyam olduğuna göre. Bir tane böyle küçük e, fosforlu kalem var. Yani var. Bıyıklı kalem. Çok tatlıymış bu. Nasıl göstereceğim böyle? Süper. Bunlar hepsi tükenmez ama. Aa derken uçlu bir kalem geliyor. Pembenin sarısı ve turuncusu da gelmiş. Yani ben bu sene bayağı test çözüyorum. O yüzden lazımdı yani, teşekkür ederim. Ve emoji bir silgimiz var. Kesinlikle yeni silgim bu. Evet, bu coğrafya dersinde gerçekten kullanabileceğim ilgi çekici bir kalem oldu. Kaktüs. Artık bunların su depoladığını da biliyorum. O yüzden süper yani. Yani yeni öğrenmedim, merak etmeyin. Ve mini minnacık kedicik çok tatlı. Şu an kendimi bebek gibi hissettim ama kedi çok şekermiş. Ve kalem kutumun içinde son olarak kalem tıraş. Evet, sonunda. Bütün kalem tıraşlarımın içinde jiletlerim bir şey oldu ve hiçbir şekilde açmıyor. Tam tersi kalemlerimi yok etti. O yüzden bu umarım bir şeye yarar yani. Bu böyle. Bu anlamadım. Bu ne?
Şeker gibi yapmışlar, bilmiyorum. Ve dediğim gibi bunu çok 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 beğendim. Ondan sonra böyle bir defter var ve bakın baykuş yani. Tamamdır, bu defter olmuş yani. Böyle bölümler <laughs> böyle bölümleri olan bir defter. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Ve son olarak içinde bir tane suluk çıkıyor. Bu da böyle çok kullanışlı, sıcak içeceğinizi veya soğuk içeceklerinizi koyabilirsiniz. Çok tatlı bir suluk çıktı. Evet, kutunun içinde neler olduğunu gördünüz ve bunu sizden birisi daha kazanacak. Bu videoda bir çekiliş olacak ve kutunun aynısından alma şansı yakalayacaksınız. Ayrıyetten altta linkini koyacağım siteden aldığım çanta Woohoobox'ın Ekim ayı kutusunu sizden birisi daha kazanacak. Kendime ve size almak istedim. Yapmanız gereken YouTube kanalıma abone olun ve aşağı yorum olarak okulda en sevdiğiniz dersi bana söylemenizi istiyorum. Genellikle beden olacağını bilsem de yine de aşağı en sevdiğiniz dersi yazmayı unutmayın. Çekiliş haftaya bugün açıklanacak. Aksatmamaya çalışacağım ama haftaya e, pazar kapanacağını söyleyeyim. Yani haftaya pazar son. Dediğim gibi abone olursunuz ve aşağı yorum bırakıyorsunuz ve bu hediyeler sizin olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğeni tıklamayı unutmayın. Haftaya kazanı da açıklamakla birlikte yeni videomda görüşmek üzere diyorum. Cümleyi <laughs> kuramadım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.